Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Driving Cartoons ikide nasıl animasyon yapılırı çekeceğiz. Şimdi giriyorsunuz, böyle bir ekran geliyor. New Cartoon'a basıyorsunuz. Şimdi burada bölümler var. Birinci bölüm, ikinci bölüm mesela. Birinci bölümde istediğimiz şeyleri yapıyoruz. Mesela ben bir tane ev çıkartacağım. Burada ev var. Buradan istediğim ev eşyalarını seçiyorum. Ben ev istiyorum. Şöyle evi bu kenara koyalım. Buraya koyduk. Böyle kalsın ev. Sonra yanına da bir tane araba istiyorum. Girdim. Arabayı bulacağım şimdi. Araba nerede? Mesela bunda mı? Acaba? Bir ponsa girelim. Araba yok burada. Burada da araba. İstediğim arabayı seçiyorum. Ben bunu seçeceğim. Tamam. Arabayı da buraya koyacağım. Ama ben bunu döndürmek istiyorum. Bu tarafa değil de diğer tarafa bakmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Üzerine tıkladım. Edit Unit'e girdim. Flip'e bastım, dönüyor. Sonra bunu şöyle buraya yerleştirelim. Tamam. Birinci bölümüm hazır benim. İkinci bölüm. Ne oldu ya? Böyle olmaması gerekiyordu. Böyle olmaması gerekiyordu. Yine kaybolmaması gerekiyordu. Allah Allah. Ben bir düzeltip geliyorum. Evet, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bu hatayı düzelttim. Ara, bu arabayı koydum bu sefer. İkinci yere geçtim. Şimdi bu arabayı oynattıracağım yerinden. üçe geçeceğim. Tekrar oynat, oynattım. dört, beş, altı, yedi. Araba burada dursun. Bu yaptıklarınızı izleyebiliyorsunuz. Play'e bastım. Böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu devam ettireceğim. Sonra bu arabanın içinden bir insan çıksın. İnsan, farm'a basalım. Farmer çıksın mesela arabadan. Şöyle yapalım. Ama arabadan çıkınca bu tarafa dönük olmasın.
Bu tarafa dönük olsun. Tamam. Şimdi böyle yaptım. Şimdi sekizinci yere geçtim. Bunu ilerletiyorum. Mesela bacağını oynattım. İlerlettim. Devam ediyoruz. Diğer bacağını oynattım bu sefer. Ah. İleri gitsin. Sonra şöyle gelsin. Ve evin içine girecek şimdi. Bakın böyle oldu. Reklam. Devam ediyoruz. Şimdi evin içine girmesi lazım bunun. O zaman bunları siliyoruz. Mesela araba gitsin. Delete'ye basıyoruz buradan. Sonra bunu al. Delete. Delete. Tamam. Şimdi evin içini ayarlayacağız. Evin içi nasıl olsun? Mesela geldim böyle. Ev. Evin içinde yatak olsun. Yatağı buraya koyalım. Sonra buraya bir tane dolap yapalım. Sonra üzerine de bir tane jar. Bu neymiş? Bu şey kaldı. Bunu sil. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Ben bunu küçültmek istiyorum. Bu dolabın üzerine tıkladım. Bu ok işaretine bastım. Küçültüp büyütüyorum. Bu kadar olsun. Şöyle olsun. Tam oturtturalım. Tamam. Sonra adamımızı da buraya koyalım. Farm. Farmer. Tamam. Küçültelim. Bunu ters döndüreceğiz. Tamam. Şimdi diğer yere geç. Şimdi bunu yürüteceğiz böyle. Ee, sağ sola oynuyor sürekli. Şöyle.
Adam uçtu. Şöyle sürekli. Hep aynı şeyi yapıyorum yatağa kadar. Dolabı oynattım yanlışlıkla. Şöyle ve geldi yatağa. Şimdi bunu ters çevirip yatıracağız yatağa. Küçültelim biraz. Tamam, çok güzel. Play'e basalım. Araba geliyor. Arabadan iniyor. Evin içine girdi. Ve gidiyor. Yatıyor. Tamam. Devam ettirelim. Kalksın sonra. Yok, şimdi değil. Bir sonraki şeye geçtik. Adam çok değişik bir şey oldu. Ne oldu adama? Adamı öldürdüm. Bunu silip yenisini açayım en iyisi. Farmer. Küçült. Tamam, böyle. Ayağa kalktı. Şimdi bunları silelim. Hepsini. Delete. Delete. Neye bastım? Delete. Yatakta delete. Şimdi evi koyalım. Burada hayvanların hepsi var. Şöyle. Ev nerede ev? Araba yine aynı araba. Araba buradaydı. Burada.
Şöyle. Sonra farmer da burada olsun. Küçült. E. Bir türlü tutamadım. Tuttum. Buraya koydum. Evden çıktı şimdi. Sonra bir sonraki şeye geç. Yürüyor arabasına. Ve sonra arabasına biniyor. Bindi arabasına. Ve arabası gidiyor yavaş yavaş. Ve arabada yok olsun sonra. Bu kadar olsun. Zamanımız yetmeyecek yoksa. Şimdi izleyelim nasıl olmuş. Gidiyor. Giriyor evine. Sonra yatağına uzanıyor. Sonra gidiyor arabasıyla. Arkadaşlar bunun kullanımı böyle. Bir de şunu göstereyim. Buraya bastık. Background var. Background'a bastık. Buradan şeyler var. Arka plan. Mesela ben bunu istedim. Kendiniz de çizebiliyorsunuz buradan. Foto kendiniz çektiğiniz. Color, renk. Alıyorsunuz bunu şöyle. Küçültüyorsunuz. Kuzenim arıyor. Ben hemen cevaplayıp geliyorum. Tamam. Cevap verdim kuzenime. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Birazcık büyütelim. Şöyle. Bu tarafı gözüksün sadece.
Sonra böyle yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz buradan. Ve arka plan olmuş oluyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer kendi yaptığım animasyonu göstermemi istiyorsanız süper bir like bekliyorum. Bay bay.